Merhaba arkadaşlar. Bugün size başlıklarında görmüş olduğunuz gibi Dünyayı Kurtar modunda nasıl hızlıca vpapel kasacağınızı göstereceğim. Bu yöntemle çok basit. Böyle günde isterseniz 1000 papel, 1500, 500 ne kadar şey yap isterseniz. Ve bu olurken sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Öylece ders çalışabilirsiniz, başka bir oyun oynayabilirsiniz, film seyredebilirsiniz, dizi izleyebilirsiniz. Ya o kadar kolay şu an onu kasmak. Ama ilk önce dünyayı kurtarıcının olması lazım tabii ki de. Yüklensin. Ben böyle kasıp savaş biletini falan aldım. Şu an 1700 papelim var sanırım. 1700 papeli full böyle kastım. İlk önce şu Anois fırtına kalkanı savunması 3'e getirmeniz lazım. 3'ten sonra bu görevler açılıyor. Yoksa açılmıyor. Şu görev günlüğüne tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada bir sürü şey var. Bunlar ya isterseniz yapabilirsiniz ama vpapel veren görevler değil bunlar. Bir şu günlük görevler vpapel veriyor. Radar kulesi, bunlar da kolay görevler. Bunları da yapın. Ben bugün bu haftanın şeylerini yapmamışım. Asıl olay şu görevlerde. Şu görevlere tıklayacaksınız. Bunlar falan var. Bunlar sancaklar. Bunları boş verin. Şu kupayla yıldırım şey olan. Bunlar bahsettiklerim. İşte bunlar da bak mesela ben 10. aşamaya gelmişim. Bunu her yaptığınızda 50 vpapel veriyor. 6 fırtına kalkanı savunması tamamla. Şimdi bunları şöyle yapıyoruz. Bu birinci aşamadan başlıyor. Ben 10. aşamaya kadar getirmişim. Birinci aşamada zaten 2 fırtına kalkanı savunması falan şey yapıyor. Kolayca kasabiliyorsunuz. Bunda da görev tamamlama şeyinde de 7 görev tamamla. Mesela bu altına fırtına kalkanı savunması tamamla deyince bu 6'da 5 olursa bu da bir tane artacak. Yani 7'de 3 olacak. Yani bu ikisi birbiriyle bağlantılı gibi bir şey. Birini yapınca biri de otomatikman geliyor. Nasıl yapacağınızı söyleyelim. Tabii bunlar da var. Bunlar bu ana üst fırtına kalkanması, bunlar da 100 papel veriyor. Ama bunlar uzun. Bu görevler uzun sürüyor. Zor bunlar. Şimdi haritaya basıyorsunuz arkadaşlar. Şu kuru kafa her neyse zombi suratına basıyorsunuz. Sonra şu fırtına şeyine, ana üst fırtına kalkanına basıyorsunuz. Seçe basıyorsunuz ya da üstüne iki kez tıklıyorsunuz.
Bakın. Burası önemli. Fırtına kalkanı yardımına basmanız lazım. Eğer fırtına kalkanına basarsanız siz kendiniz yapmanız gerekir. Fırtına kalkanı yardımına basacaksınız. Başladı diyeceksiniz. O kendisi size sunucu bulacak, takım bulacak. Sunucu bulunuyor diyor. Arada bir girince internet bağlantısı kesildi diye böyle internetiniz kötüyse diyebilir. Bu sizinle alakalı bir sorun. Bende oluyordu eskiden. Şimdi işte takım bu. Başlata basıyorsunuz. İşte böyle giriyor. Size bir takım geliyor. Bu takım şey. Siz sadece bekliyorsunuz. Yani bir yerde saklanın, şey yapın. Güvenli bir yerde saklanın.
Akbar!
Saklanmasanız da olur. Ölünce zaten otomatikman diriliyorsunuz. Böyle ben genelde bu fırtına kalkanın yanında bekliyorum. Burada genelde zombiler gelmiyor. İşte burada bekliyorsunuz. Sonra şey yapıyorsunuz. Onlar zombileriyle falan görevi yapıyor. Yapınca size şey geliyor. Size puan geliyor. Size VPAPEL geliyor. Böylece de çok kolayca VPAPEL kasmış olabilirsiniz. Yani bunu burada bırakıyorsunuz. Gidiyorsunuz odanıza ya da odanızda oynuyorsanız gidiyorsunuz salona, film falan izliyorsunuz. Ya da bunu bir arka sekmeye alıp oyun ders çalışabilirsiniz. Başka oyun oynayabilirsiniz. Böyle şimdi ben görevden çıkacağım tabii ki, beklemeyeceğim. Ama görevin esnasında çıkarsanız sayılmaz. İşte böyle, umarım işinize yaramıştır. Yarın da gameplay çekmeyi düşünüyorum. Neyse. Şu lobiye dönsün, bitireceğim videoyu. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.